Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün Tuna ile Peta'yı okuyoruz. Bu kitabın sahibi ARYA Deniz, Tuna ile Peta. Henüz akşam olmuştu ve Tuna birazdan yatacaktı. Babası Tuna'nın yanına gelerek iyi geceler dedi. Babası odadan ayrıldıktan sonra Tuna sessizce dinozorlar ülkesi dedi oyuncak kutusuna doğru gitti. Dikkat, dikkatli, çok dikkatlice kutunun kapağını açtı. İçindeki ormana baktı. Bir an önce dinozor, dinozorlar arasına karışmak, onlarla vakit geçirmek istiyordu. Gözlerini kapatıp hayale daldı. Babası inanmasa da Tuna'ya göre dinozorlar hala yaşıyordu. Tuna birdenbire birdenbire kendisinin çok tehlikeli bir şeyin içine düştüğünü hissetti. Yürümeye çalıştı. O sırada ayaklarının altındaki kum onu aşağı çekiyordu. Ne kadar mücadele etse de ileriye doğru bir hamle yapamıyor, bataklığa batıyordu. Lık gıcık, vıcık vıcık bir kum dedi Tuna. Elleri ve ayakları hareket ettirerek kurtulmaya çalıştı. Ancak hiç yararı olmadı. Çok kısa bir süre sonra, sonra Tuna'nın bütün vücudu bataklığa batmıştı. Sadece başı görünüyordu. Tuna çok korkmaya başladı. Yardım edin, yardım edin diye bağırdı. Başını yukarı kaldırdığında bir hayvan kanat çırparak kendisine doğru uçtuğunu gördüm. Bu uçan bir kertenkeleydi. Muazzam bir şeydi. Ayaklarımı tut, tut, sıkıca tut dedi kertenkele. Tuna hemen kertenkelenin ayaklarını tuttu. Ayaklarını tuttu ve bataklıktan kurtuldu. Ağaçların tepesinden engin gökyüzüne doğru uçmaya başladılar. Gerçekten korkutucu ama güzel ve eğlenceli aynı anda dedi Tuna. Bir süre sonra uçan kertenkele benim adım Peta dedi. Tuna da sen bir dinozorsun diye karşılık verdi Peta. Başını yukarı doğru sallayarak ama ben herhangi bir dinozor değilim dedi. Haklısın. Sen uçan bir kertenkelesin. Bu kesinlikle başka bir şey dedi Tuna.
Kısa bir süre uçtuktan sonra Tuna Peta'nın yere doğru yavaş bir şekilde indiğini hissetti. Peta Tuna yüksek bir yerde bulunan cılız ve yaşlı dağların üzerine baktı ve evime hoş geldin dedi. Wow dedi Tuna dengesini yeniden bulduğunda. Burada uyumaya nasıl uyumaya nasıl cesaret ediyorsun diye sordu. O zaman Peta'nın üzgün bir şekilde iç çektiğini işitti. İşitti. Pek de cesaret ettiğim söylenemez. Tedirginlik yaşıyorum zaman zaman. Tuna küçük kulübe yapmakta oldukça iyiydi. Evinde yüzlerce kez kulübeler yapmıştı. Şimdi de Peta'ya bir yuva yapmalıyım diye düşündü. Araştırma yapmaya başladı. Çeşitli nesneleri ince, inceleyerek ölçümler yaptı. Zeminin ve duvarların çok sağlam olması gerekir diye düşündü. Peta da on, ona yardım etmek istiyordu. Ancak sadece pençeleri vardı. Tuna'nın ise alet kemeri her zamanki gibi yanındaydı. Tuna çok hızlı bir şekilde ev için bir plan yaptı. Bu buraya, o araya, şu şuraya, önce bir testere ve daha sonra çivilere ihtiyacım var diye söylendi. Peta da pençesiyle etrafta malzeme topladı. Tuna evi inşa etmek için malzemeleri kesiyor, yukarı kaldırıyor ve vidalıyordu. Çok yorulmuştu ama evin de çok güzel ve sağlam olacağına inanıyordu. İşte tamam, evimiz hazır sonunda dedi Tuna. Girişteki sopayı işaret ederek daha sonra evi evi ne bir bayrak asabilirsin diye öneride bulundu. Bu şekilde herkes senin burada oturduğunu bilir. Ayrıca mutfak yiyeceklerle doldurmalı. Bu yapraklardan bir örtü yapabilirsin dedi. Peta bir <coughs> şey anlamıyordu. Örtü nedir? Mutfak nedir? Ama oturma odasından gerçekten çok hoşlanmıştı.
Burada bir uçan kertenkeleyle arkadaş olmak çok güzel dedi Tuna uykulu uykulu. Tuna yaptığı kulübeden etrafı seyretti. Buradan her yer gözüküyor dedi. Sonra uçan kertenkelenin yanına emekleyerek gelip onun kanatlarının arasında sığındı. Peta ona seninle arkadaş olmak çok güzel. Artık uyumak için evine gitmek istersin belki dedi. Tuna sessiz ve sakin odasına battaniyesine, battaniyesine sarıldığı yerde uzanmış dinozorlar ülkesine <laughs> bakmayı devam etti. Peta'nın bulutun <laughs> üzerinde uçtuğunu görüyor. Belki de birazdan yaptıkları eve doğru gidip güvenli bir şekilde uyuyacaktı. Hoşça kal Peta diye fısıldadı ve gözlerini kapatıp uykuya daldı. Ebeveynlere ve e- öğretmen ve ebeveynlere not. Ha, hayat hayal etmek zihnin duvarını yıkmaktı. Çocuklarınız hayal hayal edebildiği sürece üretecekler. Ürettikleri sürece başarılı ve mutlu olacaktı. Tuna, Tuna'nın kocaman hayal dünyasına çıkacakları yolculuk bu gerçeği onlara bir kez daha hazırlatacak. Haya, ha, hayalin onları özgürlük kı, kıldığını farkına varacaklardı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bizim sorularımız sizin başarılarınız. Evinizdeki en büyük Evinizdeki en büyük hazinenin farkında, farkında mısınız? Yoksa hala büyük bir hayalperest olduğunuzu göre, görebiliyor musunuz? Tuna hazinesinin farkında. Şimdi kocaman hayal dünyasında yattığı duvar, di, yattığı dinozorlar <laughs> ülkesini ziyaret, ziyaret etmek istiyor. Siz, siz, size sadece kitabı açmak ve Tuna'ya yolculuğunda eşlik etmek kalıyor. Soru Bankası Merkezi Seslenince kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kömürcü kile fanus. Kömürlü kile fanus.